Meclis sabahın ilk ışıklarına kadar çalıştı. Ne için çalıştı? 10 milyonu aşan işsizlerin sorunlarını çözmek için mi? 7 liraya dayanan dolara çare bulmak için mi? Mutfaklardaki boş tencereleri doldurmak için mi? Hayır. Meclis sana oy moy yok diyerek sarayındaki kibirli zatı rahatsız eden sosyal medyaya kısıtlama ve sansür getirmek için çalıştırıldı. Milletimizin, özellikle de gençlerimizin kahir ekseriyetinin istemediği bu yasa meclisten sarayın vesayeti altındaki koalisyon partilerinin vekilleri tarafından sarayın kibirli adamının emriyle geçirildi. Vatandaşlarımız hayat pahalılığı ve işsizlik arasında eziliyor. Milletimiz önünü göremeyip yarınını kara kara düşünüyor. Ama bunlara çözüm bulmak yerine saray sosyetesini rahatsız edecek sesleri sosyal medyada susturmaya çalışıyorlar. Geçmişte işledikleri cürümleri, söyledikleri sözleri sosyal medyanın hafızasından silmeye uğraşıyorlar. Hem de mecliste Covid-19 salgını kol gezerken. Beyefendi kendi sağlığını düşündüğü kadar milletin vekillerinin sağlığını düşünmüyor. Daha 15 gün önce salgını bahane edip 15 Temmuz'da bombalanan meclisin genel kurul salonunda 15 Temmuz anmasını yaptırmaktan korkan kimdi? Sarayın kibirlisiydi. Açık havada yapılan anmaya da Covid-19 testinden geçmiş sınırlı sayıda vekili davet eden kimdi? Aynı sarayın kibirlisiydi. Şimdi sarayın kibirlisi rahatsız olduğu sosyal medyayı susturmak için kendi vekillerinin bile sağlığını hiçe sayabiliyor. Sosyal medya yasası adı altında bir sansür yasası çıkarıyor. Sosyal medya kısıtlamaları tek kişilik saray rejiminin baskı ve vesayet aygıtı oluyor. Sosyal medyada insanların düşüncesini özgürce ifade etme hakkı gasp ediliyor. Bu yapılanın adı despotizmdir. Saray rejimi yazılı ve görsel medyanın neredeyse tamamını şahsi propaganda aletine dönüştürmüş durumdadır. Eldeki bir avuç özgür basın kuruluşunu da ilan kesme, yayın durdurma cezalarıyla hizaya getirmeye uğraşmaktadır. Bunlar da yetmediğinde gazetecileri zindanlara atmaktadır. Tarihin akışını değiştirerek 21. yüzyılda kapkara bir istibdat rejimi inşa etmeye uğraşıyorlar. Ama şu gerçekte unutulmasın. Milletimiz despotların yüzüne kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet demeyi de çok iyi bilir. Saray ve sarayın bekçisi sosyal medyaya yasak ve sansür getirerek bazı şeyleri unutturmak istiyor. Buna da unutulma hakkı diyorlar.
Evet, Avrupa'da da var bu hak ama bizimkine baktığınız zaman oldukça geniş tutulmuş. Neyi unutturmak istiyorlar? Neyi unutturacaklar? Unutturmak istedikleri 18 yılın birikmiş kiri, pisliği, curufu. 17-25 Aralık yolsuzluk skandalını, 15 Temmuz darbe girişimini ve 20 Temmuz sivil darbesini, Suruç ve Gar katliamlarını, OHAL şartları altında yapılan referandumu, seçimleri, gasp edilen millet iradesini, tarikat yurtlarındaki çocuk tacizlerini, kadınlara şiddeti, iş cinayetlerini, saray koalisyonunun ortaklarının daha dün birbirlerine ettikleri küfür ve hakaretleri, Çorlu tren kazasını unutturmak için istiyorlar. Fakat saray ne yaparsa yapsın, milletimiz 15 Temmuz darbe girişiminde 251 vatandaşımızı şehit eden hain FETÖ ile kimlerin aynı yolu yürüyüp yağmurda ıslandıklarını, dön artık memleketine bitsin bu hasret diye salya sümük ağlayanları, 15 Temmuz şehitleri için toplanan paraya çökmeye kalkanları, Kemalistlerle FETÖ'cüleri birbirine kırdırdık diyen parti yöneticilerini unutmaz. Aziz şehitlerimize kelle, terörist başına sayın diyenleri, PKK ile Oslo'da aynı masaya oturanları, Habur'da kurulan çadır mahkemelerini, Dolmabahçe'deki açılım görüşmelerini unutmaz. Millet aç bir ilaç, medet ararken saray avanesinin evlerinden çıkan kasaları, ayakkabı kutularından taşan dolarları, yüz binlerce avroluk saatleri, Rıza Zarrab'ın önüne yatan bakanları, sıfırlanmayan milyonlarca doları unutmaz. Dünya lideri edasıyla memlekette caka satıp ecdadımızın türbesini terör örgütünün koruması altında kaçıranları, vatan toprağını terk edenleri, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın bir sözüyle rahibi iadeli taahhütlü Beyaz Saray'a gönderenleri, yine Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın hakaret dolu mektubunu Washington'da onun suratına çarpmayıp, çarpamayıp ürkekçe masasının kenarına iliştirerek iade edenleri, Suriye'de 36 askerimizin şehit düştüğü saldırının ardından Moskova'ya gidip bir de askerlerimizi bombalayanların kapısında ayakta bekleyenleri milletimiz unutmaz. Savunma sanayimizin göz bebeği Sakarya Tank Palet Fabrikası'nı Katar ordusuna bedava peşkeş çekenleri, Katar emirinin annesine, sarayın damatlarına, saray sosyetesine ballı rantlar sağlamak için kanal açıp İstanbul'a bir kez daha ihanet edenleri bu millet unutmaz.
Soma'da iş cinayetine kurban verdiğimiz 301 madencimizi, havaya uçan fişek fabrikalarında yaşamını kaybeden işçilerimizi, işverenin taşımadığı, patlamayan mühimmatları taşırken şehit olan Mehmetçiklerimizi, iş cinayetlerine işin fıtratı diyenleri, çiftçimize ananı da al git diye azarlayanları, her üniversite mezununa iş bulamayız diye vatandaşımızı kovalayanları bu millet unutmaz. Bunları internetten silseniz de, sosyal medyadan kaldırsanız da, videolarına yasaklar koysanız da milletimizin vicdanından, zihninden bu yapılanlar, bu rezillikler silinemez. Saray hükümeti milletin yaşadığı gerçeklere karartma uygulayarak, saklayarak, sansürleyerek sorunları çözemez. Pislikleri halının altına süpürülebilir. Ama 3 gün sonra pis kokular evi sarar. Kokusu çıkar. Saray damatlarından birinin atandığı TÜİK enflasyon ve işsizliğe karartma uyguladı da ne oldu? Hayat ucuzladı mı? İşsizlik azaldı mı? Hayır. Şimdi tıpkı enflasyon ve işsizlik rakamları gibi Covid istatistiklerine de karartma ve sansür başladı. 28 Temmuz'a kadar sürekli raporlanan yoğun bakım ve entübe hasta sayıları 29 Temmuz'da birden kesildi. Sebep? Herhalde saray hükümetinin salgınla mücadeledeki beceriksizlikleri daha fazla dikkat çekmesin diye. Ama şunu açıkça söyleyeyim. Milletimiz her şeyi görüyor. Yapılanları not ediyor. Gelecek ilk sandıkta da saray hükümetini ve koalisyon ortağına size oy moy yok diyerek yerlerini bildirmeye hazırlanıyor. Onları evlerine gönderecek.